Merhabalar dostlar. Burası Bayrak Terzi.
2500 lira
Her türlü tamir ve tadilat, ayrıca bayan üzerine her türlü dikimimiz mevcut. Özel siparişleriniz alınır.
Allah herkese kolaylık versin.
Diktiğimiz bazı ürünlerimizden sizlere gösterelim. Evet, diktiğimiz elbise, ferace.
O mu aldın tane?
Evet, böyle. Özel siparişleriniz
Beyaz aldım.
bluz, tayt, etek, gömlek, bayan üzerine her türlü dikimi yapıyoruz. Artı tadilat, tamir işlerini de yapıyoruz.
Akşam daha arabada eve de koymadım. 164 lira.
Ne?
Tabii.
Arıyor mu? Kaç kilo?
Yerimiz Bulancak.
Arabada da var.
Bu da 400 de.
Evet.
164 lira var.
12 600 lira.
Evet, öyle. Her yer biraz daha pahalı ya.
Bahsettiğimiz gibi
Ariel pahalı.
özellikle bayan üzerine bütün dikimleri yapmaktayız.
Bir yumuş aldım, bir Ariel aldım.
İşte paça yapma, daraltma, kısaltma, fermuar tamirleri. Evet. Bu makinalarımızla
Teşekkür ederim.
inşallah yapmaktayız. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere inşallah.